Ay gıy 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 içim bayıldı ya. Ay yok bu böyle olmaz.
Aa, Mürvet.
Geldim geldim.
Elektrikler gitti.
Ha.
Şöyle birkaç mum yakalım mı?
Tabii tabii. Yakalım ya mum. Ne güzel oldu böyle sessiz, sakin. Bir de mum ışığında falan.
Neredeydi mumlarımız?
Mumlarımız. Buluruz işte bunları. Karanlıkta mumluğa tabii.
Oğlum hoş geldin.
Allah Allah. Bu elektrikler niye yok?
Şimdi gitti.
İyi de sitede her yerde yanıyor.
Aa, o zaman sen bir sigortalara bak. Sigorta atmış olabilir.
Bak kız orada.
Ha, süpersin.
Süper gerçekten.
Canım oğlum, süpersin.
Gerçekten süper oldu. <laughs> Ah bak müzik de geldi. Ay huzur geldi.
Sen bu kadar seviyor muydun klasik müziği? Bilmiyordum bak. Sabah erkenden uyanır uyanmaz klasik müzik harika oluyor. Bana çok iyi geliyor. Yarın hemen açacağım sana.
Ah, aç tabii sabahları. Sabahtan aç. Bana da eminim. Çok iyi gelecek.
Nerede o? Yatıyor mu?
Baban gitti oğlum.
Ciddi misin?
Hı.
Hiç gidesi yok gibiydi.
Kendini iyi hissedince işinin başına geçmek istedi.
Bize tahammül edememiştir o.
Oğlum.
Neyse, varlığı bile yük zaten. Ben odamdayım.
Ay gecem. O ne o öyle elindeki kaşık?
Ne o? Ne kaşık? <laughs> Elektrik kesilince kaldı elim. Ben götürüp şey yapayım ya, bırakayım bari.
Bence de bırak.
Koyayım ben de onun yerine.
Elinde kaşıkla gezilir.
Aferin Mürüvvet. Ne kadar iyi bir şey yaptın aferin. Sabahtan başla dinlemeye şimdi ha. Sabah. Ay kıy kıy kıy.
Hayırdır? Sen bu kadar sessiz kalır mıydın?
O ne demek ya? Çok mu konuşuyorum ben?
Bak bak nasıl hemen defansa geçti.
Cem ciddiyim, çok mu konuşuyorum ben?
Ya yok be kızım, şaka yaptım. Sen eskiden bu şakalar alınmazdın.
Eskiden de o.
Niye? Ne değişti?
Büyümüşümdür belki de. Genç kız olmuşumdur mesela.
Benim gözümde değil ama.
Niye?
Ne niye?
Aman boş ver Cem, boş ver.
Söyle, içinde kalmasın.
Aslında bir şey var da söylesem saçma gelir.
Söyle, belki gelmez.
Serap ablayla ilgili.
Evet.
Serap abla babamla ilgili bazı beklentilere girmiş olabilir.
Nasıl yani? Ne beklentisi?
İşte beklentiler.
Bir şey mi gördün, bir şey mi biliyorsun? Nereden çıktı bu düşünce?
His. Ama çok güçlü bir his. Gerçek olmasını istemiyorum. Ama gerçek olduğundan da emin gibiyim.
Sanmıyorum Nisan.
Neden?
Bendeki de bir his. Böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Hem baban annene çok aşıktı. Ayrıca Serap,
Ne Serap?
bence Serap'lık bir şey değil bu.
Emin misin?
Eminim. Rahatla.
Umarım sen haklı çıkarsın Cem. Umarım. Serap abla babamla ilgili bazı beklentilere girmiş olabilir. Cem? Cem ne yapıyorsun Cem? Yavaş! Cem dikkat et Cem! Ne yapıyorsun Cem? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Nisan pardon dalmışım. İyisin değil mi?
İyiyim de ne yapıyorsun ya?
Dingil misin lan sen?
Dur dur Cem dur.
Tamam Nisan sakin tamam. Kardeşim kusura bakma iyisiniz değil mi?
Ne kardeşi lan? Düzgün kullansana şunu.
Tamam özür dilerim.
Başlatma özrüne.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Lan senin babandır gevşek.
Cem! Cem, Cem, Cem!
Oğlum özür diledik ya işte ne uzatıyorsunuz lan?
Cem dikkat et!
Lan! Adamı öldürecek misin oğlum? Bin, bin, bin.
Cem iyi misin? Cem iyi misin? Cem iyi misin? Bir bakayım. Cem bakayım, bakayım, bakayım. İyi misin? Bir bakayım Cem. Bakayım. <gasps> Cem, of. İyi misin? Geldim. Tentürdiyot kalmamış. Onun yerine kolonyayla idare edeceğiz.
Ne gerek vardı Nisan? Kanamıyor bile.
Kolonya canını yakacak diye böyle diyorsun ama yemezler. Bu yara temizlenecek. Hatta ben seni hastaneye götürdüm ama inatçısın.
Abartma ya. Ne hastanesi?
Abartma mı? Sana bir şey olacak diye çok korktum. Dayan. İşte oldu.
Sağ ol.
Fazla aksiyonlu bir geceydi. Ben artık gideyim. İyi geceler.
İyi geceler. Nisan. Bugün için tekrardan özür dilerim. Hatalıydım.
Evet, fazla dalgındın. Ve öfkeli.
Öyle miydim?
Ama bugün o kadar güzel araba kullandım ki yani birazcık beyin sarsıntısı geçirmiş olabilirsin. Kesin ondandır yani. İyi geceler.
İyi geceler.